Halkın Kurtuluş Partisi Marmara Üniversitesi'ne yaptığı başvurunun reddedilmesi üzerine mahkemeye başvurmuştu. Cumhurbaşkanı'nın diploması hakkında. Mahkeme karar vermiş, demiş ki kişinin rızası varsa bu paylaşılabilir demiş. Yani biz de görsek iyi olurdu, sevinirdik diploması olduğu için. Yani söylenti o ki Cumhurbaşkanımızın diploması gerçek değil. Ve bunca zamandır yaptığı bütün işlemler suç ve yasa dışıydı diyorlar. Tabii bu söylenti. Diplomayı göstermiyorlar bir şekilde bizlere. Düzgün paylaşmıyorlar. Üniversite arkadaşlarını bir türlü bulamıyoruz. Her neyse, sorun değil, o bizi ilgilendirmiyor. Bu arada yani Millet İttifakı Cumhurbaşkanı'nı açıkladı. Hani bunca zamandır diyorlar ya, Cumhur İttifakı liderimiz bellidir diyorlar ama resmi olarak Cumhur İttifakı'nın lideri Cumhurbaşkanı adayını açıklamadılar. Ne oldu? Nerede? Korkuyorlar mı yoksa? Yıpranmasın diye mi yapıyorlar acaba? Diye insanlar soruyorlar. Tabii bazı insanlar da şey diyorlar. Cumhurbaşkanı üçüncü defa olamaz yasa, anayasaya göre. Kendilerinin yaptığı anayasaya göre bu seçime katılamaması lazım diyorlar ama yani biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız bizim şapkadan tavşan çıkarmayı sever. Bu sefer de çıkaracak gibi gözüküyor mu, gözükmüyor mu bilmiyoruz. Ama Cumhur İttifakı'nın adayını merakla bekliyoruz. Acaba yasalara göre mi yoksa Cumhurbaşkanımıza göre mi bir Cumhur İttifakı'nın lideri belirlenecek? Merakla bekliyoruz. Hem de çok büyük bir merakla. Ya siz beklemiyor musunuz? Ne dersiniz? Kim olacak sizce Cumhur İttifakı'nın adayı? Şu anki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa başka birisi mi? Yasalar ne diyor bu konuda? 30 bin tane hikaye var. Siz hangisine inanıyorsunuz? Ben merak ediyorum şahsen. <laughs>